Evet, birazcık zor bir soruyla karşınızdayım. Burada birçok soru var. Ama şu 10. soruyu ben anlatarak yaptırmak istiyorum. Seçilöğretmenle İlkokul Keyfi kanalına hoş geldiniz. Şimdi öncelikle 2'nin üstüne bir nokta koyuyorum. 2'nin içinde ne arayacağım? 2. Bir keredir değil mi? Bir kere 2 kaçtır? 2'dir. Hemen 2'nin altına 2'yi yazdım ve çıkarıyorum. 2'den 2 çıktı. 0. Sırada hangi basamak var? Bir sonraki basamak 1. 1'i aşağıya hop diye indiriyorum. Şimdi sayımız oldu 0, 1. Yani biz buna 1 diyebiliriz. 1'in içinde 2 var mıdır? Yoktur. Değil mi? Onun için 1 çünkü 2'den küçüktür. 0 kere vardır. 0 da yazıyorum. Ama burada bu 1 ağlıyor. Beni de aşağıya indirin. İndirelim bakalım. Şimdi sayımız oldu 11. 11'in içinde 2 arıyorum. Hemen ikişer ikişer <clears throat> sayacağım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Eyvah, 11'i geçtim. Demek ki 5 kereymiş. Bir daha bakalım. 2, 4, 6, 8, 10. 5 kereymiş. O halde hemen bölüme 5'i yazıyorum. 5 kere 2 kaçtır? 10'dur. Şimdi birden 0 çıktığında bir aşağıya düşer. Birden 1 çıktığında hiçbir şey kalmaz. 0 kalır. Yani 1 liranın 1 lirasını harcarsan paran kalmaz. Şimdi bakalım, bu biraz 3. sınıf için en üst soru diyelim. Bölünen sayımız 211. Bölen 2, bölüm 105, kalan 1. 0, 1 demeye gerek yok. Bu 1 kaldığı için bu tür bölmelere kalanlı bölme adı veriliyor. Yine bir soru daha yapalım. Çocuklar bu arada kulak dolgunluğu olsun, siz de izleyin. Şimdi 4'ün içinde 5 yok çünkü 4 5'ten küçük. O halde direkt çocuklar 45'in içinde. 45'in içinde 5 arıyorum. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. 9 kere değil mi? 9 kere 5 kaçtır? 45'tir. Hemen 45'in altına 45'i yazıyorum. 5'ten 5 çıktı. 4'ten 4 çıktı. Evet, gördüğünüz gibi 0 kaldı. Yani kalansız bir bölme. <clears throat> Bölünen 45, bölen sayımız 5, bölüm 9 bulduk ve kalan da 0. Umarım faydalı olmuştur. Çocuklar bir el sallayın. Evet, benim minnoşlarımla biz yüz yüze başladık. <laughs> Ay.